Mermer sektörü Türkiye'de son on beş yılda yıllık ortalama on üç virgül altı oranında büyüdü. Bu dünya ortalamasının iki katı. Bunda oldukça nitelikli doğal taşlara sahip bir ülke olmamızın yanında sektörde faaliyet gösteren kuruluşların gerçekleştirdiği teknoloji yatırımları da oldukça önemli. Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracatın oldukça yoğun olduğu sektörde ülke ekonomisi her geçen gün yeni şirketler kazanıyor. iki bin dört yılında Denizli'de kurulan Orçun Maden Mermer Sanayi'nin bir markası olan Euromer, farklı alanlarda yatırımları bulunan Cengiz Oran'ın girişimi.
Bu yörede daha farklı bir yatırım yapalım onu düşünürken mecburen e, ham maddenin bol olması, dış pazarda da çok büyük bir e, talebin olması, en büyük alıcının Amerika ve Avrupa olması hasebiyle biz bu işe girelim dedik. Tabii bu arada sektörün içinden olmadığım için bayağı bir korku, endişe falan onları da yaşadık. Ama biraz araştırmaya girince bunu başarabileceğimi ve üstesinden gelebileceğimi gördüm. Tamamen e, yeni makinalarla, yeni teknolojiyi kullanarak ve atıl duran bir işletmeyi işler bir hale getirmek için on aylık sürede yatırımımızı tamamladık.
Cengiz Bey, Euromer'le on bin metrekaresi kapalı, toplam altmış beş bin metrekarelik alanda üretim gerçekleştiriyor. Eskitme, fayans, plaka, set, yer döşemesi ve mozaik üretimi gerçekleştiren Euromer, Afyon Dazkırı'da bulunan ocağında medium, walnut, noche, light türünde taşlar çıkarıyor. Şirketin yıllık yedi yüz elli bin metrekare fayans, iki yüz kırk bin metrekare eskitme, yüz bin metrekare katrak, otuz bin metrekare mozaik olmak üzere toplam bir milyon yüz yirmi bin metrekare üretim kapasitesi mevcut.
Eskitme ve antik e, döşemede Kolezya Antik Marble e, markasını da kullanarak eskitme ve mozaik işini de devam ettiriyoruz. Kapasitemiz şu anda yıllık bir milyon yüz, bir milyon iki yüz bin metrekare üzerine plaka, fayans, mozaik ve eskitme, tumbled dediğimiz ürünlerden bir milyon yüz bin metrekare üzerinde gibi bir kapasiteye sahibiz.
Şu an e, montajı devam eden, üretimi devam eden bazı makinalarımız var. İşte ayrıca bir iki tane fayans hattı, iki katrak, bir plaka hattı, işte blok çevirme falan o makinalarla. O zaman bu üretimin daha bir fazlaya çıkmasını istiyoruz.
Sektörle ilgili yatırımlarına devam etmeyi planlayan Euromer, yurt dışı pazar payını genişletme hazırlığında.
Amerika'da depo açma çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çünkü bu işin mutfağında olup sunumunu da kendimiz yapmak istiyoruz. Eğer o bacağı yakalayamazsanız o piyasadaki yerinizi korumanız da mümkün değil.